Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar ısrarla limit türev integral isteniyor. Bir AYT sever olarak ben de limit türev integral sorularını artık geçmek istiyorum. Gerçekten o soruları çözmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama arkadaşlar 12. sınıflarda düşünüyorum. O arkadaşlarınız daha trigonometriyi yeni bitirdiler. Limit türev integralin ne olduğundan bir haberler. O konulara geçmiş olan okullar illaki vardır ama arkadaşlar azınlıktır tabii. Çoğunluk olarak daha geçilmedi. Ama artık yavaş yavaş işte bu ayın 15'inden sonra limitle başlarım arkadaşlar çözmeye. Güzel sorular orada bizi bekliyor. Hatta limit türev integral dediğimiz AYT'nin nereden baksanız 10 sorusuna tekabül ediyor. Geometriyi saymazsak AYT sınavının 3'te 1'i sadece bu 3 konudan geliyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten önemli zaten. Yavaş yavaş ben de artık başlarım. Şimdi bugün ne yapacağız? 3D yayınlarından güzel bir trigonometri sorusu seçtim. Çok fazla formül bilmeyeceğiz bunda. Birazcık arkadaşlar işlem yapacağız. İşlem yaparken hata yapmadığımız sürece sorunun çözümünde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Soruda kullanacağım bir iki tane formül var arkadaşlar. Onları önce bir sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak sinüsün toplam fark formülünden bahsedeceğim. Sinüs A eksi hatta A artı eksi B diyelim arkadaşlar. Sinüsün toplam formülünü şöyle açıyoruz. Sinüs A çarpı kosinüs B. Aradaki işaret artı ise artı, eksi ise eksi olacak arkadaşlar. Sinüs B çarpı kosinüs A şeklinde. Bir de bu sorunun çözümünde kullanacağım için arkadaşlar tanjantın sinüs bölü kosinüs, kotanjantın da kosinüs bölü sinüs olduğunu bilmeniz yeterli olacak. Hemen geçiyorum o zaman soruya. Sinüs A eksi 3B bölü sinüs A artı 3B eşittir 4 bölü 3 olduğuna göre tanjant A çarpı kotanjant 3B ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar sinüs A eksi 3B'yi toplam fark formülünden bir açalım. Şöyle açıyorum. Sinüs A çarpı kosinüs 3B eksi sinüs 3B çarpı kosinüs A oldu. Bölü sinüs A artı B'yi de aynı şekilde açacağım. Sinüs A çarpı, tabi arada artı olduğu için ona dikkat edeceksiniz. Kosinüs 3B artı sinüs 3B çarpı kosinüs A eşittir 4 bölü 3 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımız anda arkadaşlar 3 çarpı sinüs A çarpı kosinüs 3B eksi 3 çarpı sinüs 3B çarpı kosinüs A eşittir 4 çarpı sinüs A çarpı kosinüs 3B artı 4 çarpı sinüs 3B çarpı kosinüs A elde etmiş olduk. Şimdi burada 3 tane sinüs A çarpı kosinüs 3B var. Burada arkadaşlar 4 tane sinüs A çarpı kosinüs 3B var. Öncelikle bu 3 tane sinüs A çarpı kosinüs 3B'yi eşitliğin sağ tarafına atmak istiyorum. Buradaki 4 çarpı sinüs 3B çarpı kosinüs A'yı da eşitliğin sol tarafına atmak istiyorum. Arkadaşlar buradaki 3 çarpı sinüs A çarpı kosinüs 3B sağ tarafa eksi olarak geçti. Buradaki 4 çarpı sinüs 3B çarpı kosinüs A da sol tarafa eksi olarak geçecek. Yani eksi 3 tane burada vardı. Eksi 4 tane de buradan geldi arkadaşlar. Eksi 7 tane oldu. Şuraya yazalım o zaman.
Eksi 7 çarpı sinüs 3B çarpı kosinüs A eşittir. Bu eksi olarak geçmişti. 4 tane vardı. 3 tanesini çıkardım. 1 tane oldu. Yani sinüs A çarpı kosinüs 3B oldu. Arkadaşlar tanjant A'ya ihtiyacım var. Tanjant A nedir? Sinüs A bölü kosinüs A'dır. O zaman şöyle düşünün. Eşitliğin her iki tarafını da kosinüs A'ya bir bölelim. Hemen şöyle. Kosinüs A'ya böldüm ki burada sinüs A bölü kosinüs A'yı yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bir de eşitliğin her iki tarafını sinüs 3B'ye bölelim arkadaşlar. Burayı da sinüs 3B'ye böldüm. Burayı da sinüs 3B'ye böldüm. Tabi burayı kosinüs A'ya bölmemişim. Onu da yazalım buraya. Kosinüs A oldu. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Sinüs 3B'ler burada gitti arkadaşlar. Kosinüs A'lar da gitti. Buradan eksi 7 eşittir sin bölü kos'tan tanjant A elde ettik. Kos bölü sinden de arkadaşlar kotanjant 3B elde etmiş olduk ki bu da bizden istenen sonuçtu zaten. Sonucum eksi 7 olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Öğretici bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.